Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. yirmi bir Haziran e, Salı günü Kore ve Kuzey Kore ve Hollanda takımları A grubunun ikinci karşılaşmalarında e, U on yedi Dünya Kupası'nda karşı karşıya gelecekler. E, Kore takımı bir önceki maçta Meksika takımıyla karşı karşıya geldi. Ev sahibi Meksika'yla ve bu maçtan üç birlik skorla mağlup ayrıldı. E, bu maçın kırılma anı aslında e, ceza sahası dışında Kore kalecisinin Meksikalı futbolcuyu düşürerek e, kırmızı kartla oyun dışı kalması ve Kore takımını on kişi bırakması sonucu başladı diyebiliriz. E, olmadık bir anda e, kalecinin bu çıkışı e, Kore takımına pahalıya mal olarak hem on kişi bıraktı hem de ondan sonra oyunun hakimini, hakimiyetini tamamıyla Meksika takımına bıraktı diyebiliriz. E, Kore takımı e, öne de geçmişti o maçta. Birbiri beraberliğe geldikten sonra maç ikinci golü de kendi kalelerine attılar ve mağlubiyet de bir nevi kaçınılmaz oldu onlar için. Hollanda takımı ise e, ilk maçta Kongo takımıyla karşı karşıya geldi. E, Kongo takımına bir sıfırlık skorla mağlup olmasına rağmen e, maç ortada geçti diyebiliriz. Her iki takım da atak oynadı bu maçta. E, üstelik Hollanda'nın atak yaptırdığı bir pozisyon, atakta olduğu bir pozisyonda kaptırmış olduğu bir pozisyon Kongo takımının kontratası, kontratadan, kontradan yediği bir golle, e, yani Kongo takımının attığı bir golle mağlup olmasını sağladı Hollanda takımının. E, ben Kore takımına nazaran Hollanda takımının bir adım önünde olduğunu düşünüyorum ve e, öne ön plana çıkan oyuncuların da daha çok olduğunu düşünüyorum. E, bu nedenlerle ben e, Hollanda'nın Kore karşısında e, galip gelerek turnuvada ilk maçın yenilgisini unutturacağını düşünüyorum ve ilk galibiyetlerini grupta alacaklarını düşünüyorum. Tercihim Hollanda kazanır.
Babatorik.